Dördüncü sorumuzda verilen parçada beş tane kelimenin altını çizmiş ve bize demiş ki hangi ikisi yanlış? Yine bir akşamüstüydü. Akşamüstü bitişik yazılmış. Doğru mu? Evet. Tam da böyle yazılır akşamüstü. Neden? Çünkü üst ve alt kelimeleri arkadaşlar gerçekten yer bildirmediğinde, yani gerçekten alt ve üstten bahsetmediğinde kelimeye bitişik yazılırlar. O yüzden ben A ve E ile hemen vedalaştım. Elinde bir değnekle, değnek kelimesi tabii ki böyle yazılır. Bazıları Y ile yazıyor. Aman diyeyim. Tabii ki yumuşak Y ile. O zaman ne yaptık? Bursa'yı da yolladık. Çünkü bu da doğru. Nalet kelimesi böyle bir kelime yok. Çok kullanılan maalesef yanlış şekilde çok kullanılan bir kelime. Doğrusu lanet olacak. Yani nalet kelimesi yanlış. O zaman cevabımız Ceyhan olarak ortaya çıktı zaten. E 4 bata çıka ikileme zaten değil mi? Ayrı yazılmalı ikileme olduğu için bir sıkıntı yok. Peki zatürede ne sıkıntı var? Zatürede de şöyle bir sıkıntı var. Zatüre kelimesi 2R ile yazıyor arkadaşlar Türk Dil Kurumunda. Dolayısıyla 2R ile yazmamız lazım. O yüzden de cevabımız Ceyhan. Kitaba ulaşmak için ne yapıyoruz? Açıklamadaki linke bakıyoruz.